Herkese merhaba, iTech'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle müzik platformları hakkında konuşacağız ve onları karşılaştıracağız. Ben en çok kullanılan 3 müzik platformunu seçtim. Apple Music, Spotify ve YouTube Music. Hadi başlayalım. İlk olarak Apple Music. Diğer uygulamalarda da olduğu gibi Apple Music'te de istediğimiz gibi müzikleri indirebiliyoruz. Açıkçası diğer uygulamaların yanında Apple Music bize karaoke olanağı sunuyor. Aslında karaoke modu diye bir şey yok. Bunu söylememin nedeni, eğer bir şarkıyı dinliyorken o şarkının sözlerini görebiliyoruz ve sözleri şarkıyla uyumlu bir şekilde hareket ediyor ve bir karaoke'deymiş gibi hissettiriyor. Ama maalesef bunu çevrim dışı modda kullanamıyoruz. Çevrim dışı mod ne demek? Aynı zamanda siz buradaki kendi playlistlerinizi ve müziklerinizi indirebiliyorsunuz. Diğer müzik platformlarından daha avantajlı olmasının bir nedeni daha size 3 aylık ücretsiz abonelik sunar. Diğer uygulamalar çoğunlukla 1 aylık sunuyor ve bu sizin için bir avantaj. Haydi fiyatlara geçelim. Fiyat olarak Apple Music öğrencilere 6.99 gibi bir fiyat sunuyor. Bireysel bir hesap istiyorsanız 13.99. Ama bunun yanında aile üyeliği de bulunuyor. Bu aile üyeliği 6 hesaptan oluşuyor. Yani 6 kişi sizin kullandığınız bu Apple Music hesabını kullanabiliyor. Bunun da fiyatı aylık 20.99. Haydi Spotify'a geçelim. Spotify'da da müzikleri tabii ki indirebiliyoruz. Bunun yanında Spotify sözleri Apple Music kadar güzel gösteremiyor bence. Ama Spotify Genius isimli bir programla size yardımcı oluyor. Nasıl mı? Şu anda da ekranda gördüğünüz gibi dinlediğiniz müziğin altında bir bölüm var. O bölümde size şarkı hakkında şarkıyı söyleyen sanatçının söyledikleri ve sözler var. Bu da Spotify'ın bir avantajı daha. Ama bence Apple Music şarkı sözü konusunda daha iyi. Ve belirli sezonlar aracılığıyla, sezonlardan kastım diyelim ki 2018 yılında dinlediğiniz şarkılar. 2019'a girdiğinizde Spotify size bir e-mail yolluyor ve o yıl dinlediğiniz şarkılardan küçük bir video hazırlıyor ve siz de bu videoyu izleyebiliyorsunuz ve hangi müzikleri dinlemişsiniz görebiliyorsunuz. Bunun yanında Spotify'ı Premium olmadan da kullanabiliyoruz. Tabii ki Premium olmadanki seçeneğimiz azıcık daha kötü. Karşımıza reklamlar çıkıyor. Bunun yanında şarkıları atlayamıyoruz ve istediğimiz şarkıyı açamıyoruz. Aslında bu da kötü bir şey. Bu yüzden Premium'a geçmek daha iyi oluyor. Premium reklam yok ve istediğiniz kadar şarkıyı geçebiliyorsunuz. İstediğiniz şarkıyı çalabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda diğer uygulamalardaki gibi şarkıları indirebiliyorsunuz. Hadi Spotify'ın fiyatlarına gelelim. Spotify'ın fiyatları bireysel olarak, bireyselin fiyatı aylık 17.99. Bu hesapta sadece bir tane hesabınız olabiliyor.
Bu yeni çıkan bir hesap, ismi Duo. Bu Duo hesap ikili hesaptan oluşuyor ve aylık 23.99. Bir de aile üyeliği var. Bu aile üyeliğinin fiyatı 26.99 ve 6 tane kullanıcı bu aile üyeliğini kullanabiliyor. Bir de Spotify'ın öğrenciler için yaptığı bir iyilik var. Bu üyeliğin fiyatı ise 8.99 ama bir tane hesap için. Son olarak YouTube Music. Ben size bir kolaylık vereyim. YouTube Music'in Premium bölümü YouTube Music kullanacaklar için bir tane kolaylık önereyim. Direkt YouTube Premium satın alın. Çünkü siz YouTube izleyicisiyseniz aynı zamanda YouTube Premium'a üye olduğunuzda size otomatikman YouTube Music için Premium üyelik geliyor. Premium üyelik geliyor. Bu da sizin işinizi bayağı bir kolaylaştırıyor. Çünkü YouTube Premium'la birlikte hem YouTube'da reklamsız videolar izleyebiliyorsunuz hem de oradaki videoları indirebiliyorsunuz. Aynı zamanda YouTube Müzik'te de Premium aboneliğiniz olmuş oluyor. Yine YouTube Müzik'te de her müziğin olmasa da çoğu müziğin sözlerini görebilirsiniz. Ama aynı zamanda bu uygulamada müziklerin klip videolarını da izleyebiliyorsunuz. Tabii ki çevrim dışı modda bunları göremiyoruz. YouTube Müzik YouTube'a bağlı olduğu için diğer uygulamalarda, diğer müzik platformlarında olmayan bazı müzikleri de dinleyebiliyoruz. Aile üyeliği ayda 25.99. Bu aboneliği 5 kişiyle beraber kullanabiliyorsunuz. Ki bu 5 kişinin 13 yaş ve üstü olması gerekiyor. Aynı zamanda tabii ki tüm YouTube Premium özelliklerine de erişebiliyorsunuz. Bir de YouTube Premium özellikleri olmadan olan aile paketi var. Bunun fiyatı da 20.99. 20.99. Bir de normal olan bireysel üyelik. Onun fiyatı da aylık 21.99. Öncelikle eğer şarkı söylemeyi seviyorsanız size kesinlikle Apple Music'i öneririm. Neden mi? Çünkü Apple Music'te de videonun başında söylediğim gibi daha güzel bir şekilde sözleri göstererek bir karaoke'deymişsiniz gibi hissettiriyor. Eğer bir YouTube izleyicisiyseniz size direkt YouTube Müziği almanızı öneririm. Çünkü aynı zamanda YouTube Premium'a da abone olabileceğiniz için YouTube Premium'a da abone olduğunuzda YouTube Müziği direkt olarak premium bir şekilde alacaksınız ve ikisini de aynı zamanda çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Spotify'a gelince sizin için bu üç uygulamayı da satın aldım ve yaklaşık 1-1,5 aydır test ediyorum ama onun öncesinde ben bir Spotify kullanıcısıydım ve açıkçası bu üç arasında ben en çok Spotify'ı seviyorum. Çünkü Spotify'ın arşiv bölümünü daha çok beğeniyorum ve bize attığı e-mailleri de daha çok seviyorum. Spotify'ın da size attığı e-maillerle birlikte elimize hangi şarkıları dinlediğimiz konusundaki analizleri bize yolladığı için ben açıkçası Spotify'ı daha çok seviyorum ve Spotify'ı ben yaklaşık 2 yıl veya daha fazladır kullanıyorum. Bu üçü arasından bence en makul olanı, en düzgün olanı hala Spotify.
Çünkü Spotify'ın içindeki müzikleri daha güzel buluyorum ama Spotify beni bir konuda üzgün bıraktı. Çünkü şu anda burada gördüğünüz bir şarkı var ve ben bu şarkıyı sadece ve sadece YouTube Müzik'te bulabiliyorum. Apple Music'te de yok. Bence Spotify'da bu şarkıyı arşivine koymalı. Spotify'ı platform olarak daha çok beğeniyorum diğerlerine göre. Çünkü Apple Music örneğin çok fazla sade ama YouTube Müziği de ama Spotify platform olarak, yani uygulamanın içine girdiğinizde bence benim açımdan daha güzel bir uygulama. Eğer bir Apple ekosistemi kullanıcısıysanız size Apple Music'i almanızı öneririm. Çünkü Apple Watch'tan Apple Music'e daha kolay erişebiliyorum ve MacBook'tan da aynı zamanda dinleyebiliyorum. Bence bu da Apple Music tarafından güzel bir özellik. Apple Watch'ta da şu anda da görüyorsunuz Spotify uygulaması bulunmakta. Ama benim analizlerime göre Spotify uygulaması daha yavaş hareket ediyor. Apple Music uygulaması ise daha hızlı hareket ediyor ve uygulamalar telefonla daha senkron bir şekilde çalışıyor. Videomuzun sonuna geliyoruz. Peki ya siz bu platformlardan hangilerini kullanıyorsunuz? Yorumlara yazın. Kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. İsterseniz bizi Instagram hesabımızdan da takip edebilirsiniz. Bir önceki videolarıma buradan veya buradan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.